Ne oluyor oğlum, logo falan ha?
Seçemem ya seni özledim.
Ya Johnny, karpuz iyi güzel hoş da. Bazı o şerefsiz esnaflar çürümüş karpuzu satıyor ya bilerek. O adamların Allah belasını versin. Bilerek yapıyorsa. Abi o karpuzu açıyorsun bir hevesle lan. Tam ısırıyorsun, o lastik gibi geliyor ya. Tüm var ya heyecan, moral, motivasyon her şey gidiyor.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz dama düşeceğiz.
Bak bunların arasında en güzeli hangisi duruyor biliyor musun? Şu. Şunda bak bir lastik kokusu alıyorum. Bence mevzu bunda.
Sen durma.
<laughs> Deli misin oğlum sen? <laughs> Az siktir. Çok iyiymiş lan. Bunu nasıl yapabiliriz? Oğlum çok iyi lan.
Pornografik paralar ödeniyor. Artık bu kulüpler bunları kaldıramaz duruma geldi.
Ne paralar ödeniyor?
Pornografik paralar ödeniyor. Sepp Blatter. Onun bir internette bir şeyini okudum.
Az siktir. Yandılar la.
Hi, baby. Can I kiss you? I love you too. You're so fucking cute.
Dale, dale, rómpela, rómpela, Mir.
And my head hit the wall.
Ağzına sıçtı. Tüm yemeğin ağzına sıçtı. Oğlum bir de yamuk koymuş lan. O tam bir bu arada Türk şeyin yapacağı iş ha. İnşaatçının yapacağı iş. Geçen Japonya'da bir video gördüm. Oğlum adamlar o kadar ahlaklı, o kadar düzgün yapıyorlar ki. Denk geldiniz mi bilmiyorum yani. Çoğunuz denk geliyordur. Hepimizin ortak oluyor genelde keşfeti. Baba o yolda, yol videosu. Yolda oğlum öyle bir yer yapmış ki adam asfalta ek yapıyor. Bak bildiğin cillop dümdüz ha. Cillop lan dümdüz geliyor. Bir yere taşma yok, bir şey yok. Helal olsun. Helal olsun. Japonlar ve ahlak. Ya o kısımları geç oğlum, diğer kısımları. İş olarak ahlaktan bahsediyorum.
Yoksa o Japonlardaki o şey olaylarını da biliyoruz. Sapık sapık olaylarını biliyoruz. Ondan bahsediyorsun herhalde. Adamlarda telefonu sessize almak yasak diye biliyorum. Aldığı zaman mesela iPhone'u sessiz çalışmıyor. Çok büyük sapıklık var oralarda. Öyle muhabbetleri duyduk. Kulağımıza geldi. Lan.
I've been waiting all this my.
<laughs> Ağzına sıçtılar ortalığı. Niye böyle bir şey yapıyor lan? Oğlum biz anlamayız, vardır bunun bir olayı ya. Ben sana bir şey diyeyim mi? Burada tuvalet boşaltımı yapıyor. Burada vardır bir şey. Bu ne hoca? Hoca burada tuvalet boşaltımı yapıyorlar. Boku püsürüyü atıyor buradan. Biz de sanıyoruz ki eğleniyorlar. Kaçacak gidecek. Yazık la.
Yes, brother. Do it, brother.
Kırdı bir yerini la.
Saat sağa mı takılır, sola mı takılır?
Hayır kalmadı ya. Yarramın başına takılır.
<laughs>
Yine geldi kurbete, yine akşam oldu, yine hasret çöktü, yine hüzün çöktü, yine kamera dönüyor, öğrenciysek yine başımıza. Ne diyor oğlum, ambah mı diyor, git oğlum ben buraya para yatırmam.
O ağzı öyle miymiş onun? Yalandır lan o. Nasıl bir ağız lan o?
This is how you get rich without doing anything. Hey!
I think that we could borrow your toy.
He's always in the mood.
Look how many people are watching. It's going better than we expected.
All right, let's count the money.
Çakallara bak lan.
We've earned 38 euros and 35 cents in 1 hour. Boom.
Oh my God. Okay.
<laughs> Johnny 100 insan alamaz. İmkanı yok ya. Geç o işi. Hepsi aynı anda saldırsa bu dönüp bir koyar var ya. Yarısı felç. Şerefsiz, nereden buldunuz bunu? <laughs> Şerefsiz. <laughs> Oğlum benim yazdığım yorumlar size nereden geliyor lan? Ne güzel la.
Ew, my
Like.
Doğar doğmaz konuşan peygamberimiz kimdir?
Ne bileyim ben Allah.
Ne bileyim ben. Babadan sonra tuvalete girmenin kokusu geldi mi burnunuza?
To get this car up in the air, you want to grab yourself a hammer.
Dayı, dayı aman dayı. Tam ortaya bir koyacak şimdi.
Tesla, take me somewhere I've never been before.
Yapma. Ayıp. Ayıp.
Oh shit, where's it going?
Spor salonuna mı götürüyor?
Oh. I guess you've never been there before.
Me?
Oğlum bu adam kesin mafya bunu. Dövmeye bak la. Kafaya tarantulayla akrep karışımı bir şey koymuş. Ne yaptı lan o? Kurgu bu ya. Kurgu bu amına. Kim inanır lan buna?
I'm fat, but I'm fucking acrobatic.
Kızım düşeceksiniz, yere yapışacaksınız bak. Çok kötü girdi lan. Ay yazık la.
There you go. Good job. Oh, we spilled a little, but that's okay. Oh, don't look at it. Oh. Did you panic?
Ne yapıyorsunuz la siz? <laughs> Oha oğlum. <laughs> Dünden hevesliymiş lan bebe. <laughs> Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Buna binelim Mert bundan kanka. Kanka. Sen bin, biz sana GoPro'yu koyalım. Tamam mı? Sen başarıyla geçersen ben de bineceğim, söz. Sana GoPro'yu koyalım. Sen bin, ondan sonra ben de bineceğim. Söz veriyorum.
Anamdır. O senin babandır, anandır, babaannendir, dedendir. Anneannedir. Kes lan. Eski. Ne yapıyorsun? Eziciye baba gol atanım.
<laughs> Ne alaka? <laughs>
Kes lan. Eski. Ne yapıyorsun? Eziciye baba gol atanım. Konate.
Altına sıçtı la.
Baktılar
Bak Google'a Ankara yazıyorum. Google'a Ankara yazdım. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere. Bak. Siz Ankara'yı ne sanıyorsunuz oğlum? <laughs> Allah Allah. Cahiller ya. Her sabah ekmek almaya ben böyle gidiyorum.
yıkılmıyoruz diye dost kılığına girdiler. Hain insanlar.
Dar ağacında astım, hayallerime artık dokunmayın.
Can I have my cigarette back, please? Please.
<laughs>
Girmez o lan, yürü git. <laughs> Salak.
Oh yeah, that's his teammate.
Aa!
Hayırdır gene niye atarlanıyorsun?
Bu arada Maho'nun saçlarını kızlar çok feci kıskanıyor. Maho'nun saçları efsane.
Hayırdır gene niye atarlanıyorsun?
Gel lan benim canımı sıkma.
Hani ekmek?
Senin dibinde daha yol ekmek.
Ama.
Daha yolda ekmek geliyor. Yol şansım nedir? Gelemiyor bile.
Maho'nun bir de şeyini izleyin. Minecraft mevzusu var. Hey Google, hey Google. <laughs> Yavşak. <laughs> Bu bizim dediğimizi yaptın sen değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. <laughs>
Bile.
O Trabzon'da yalnız o oyuncu güzel oynuyordu. Adını unuttum o. Yarim Yarim. Neydi o adam? O adam harbi güzel oynuyordu. O zaman zaten sağlamdı yani. Neydi o adamın adı la? Sturridge. Harbi iyi oynuyordu adam. Komik mi amına koyayım? Kanka kusura bakmayın ya. Şu olay hem rezil hem komik. Bu Trabzon'la bir alakalı bir mevzu değil oğlum. Şunu yapan cahil ceyla kimse, bu adam insanlıktan çıkmış. Bokuyla Rize mi yazılır oğlum ya? Bu ne amına koyayım? İğrençliğe bak amına koyayım ya. Bu ne oğlum? İnsanlıktan çıkmış. Beşiktaş'a ne ara geçtin lan?
Dün sabah erken uyandım gittim sana.
Gelecek videoya ne istiyorum? Şimdi bak sana söylüyorum. Quaresma, tamam mı? Quaresma tam şu hareketi var ya onun. Şu arkadan attığı ortaları var ya. Quaresma ortayı açıyor. Fenerbahçe'den röveşata atan kim var?
Sov. Musa Sov değil mi? Musa. Heh, aynen öyle. Tamam. Quaresma. Yaptım abi zaten çoktan, dur. Tamam. Bir dahakine onu da ekle. Quaresma ortayı açıyor. Musa Sov röveşatayı laps diye koyuyor. Tamam. Müzik de koyalım. Galatasaray düşmanı mı oldun? Ne alaka oğlum? Adamlar zaten Galatasaraylı, sürekli Galatasaray editi koyuyor.